Ay Eda, nasıl güzel balonlar var burada böyle.
Ben uçuyorum anne.
Bunlar nasıl güzelmiş. Kocaman kocaman.
Kocamanlar.
Evet, küçükleri de var.
Ay, çok tatlı.
Tokalar.
Onlar doğum günümde bunu alır mısın bana?
Tabii ki, tabii ki.
Abi.
Ama bu toka değil anneciğim.
Ne?
Gel, hadi bir gezelim, içeriği gezelim. Bakalım ne varmış.
Anne bak.
Anneciğim her şeye dokunma, her şeye dokunma.
Anne bak.
Her şeye dokunmak yasak.
Anne bu ne?
Anneciğim onlar ayna. Gel bir bakalım ne var ne yok. Evet, buralarda çok güzel şeyler var.
Baksana bana. Anne, bunu çok tatlı bak. Çok tatlılar.
Ay çok güzel, evet.
Evleri de var. Ay.
Çok güzel şeyler var. Kupalar var.
Anne bunlar da.
Üzerinde Kapadokya yazıyor.
Anne bunlar gerçek ama tamam.
Hayır, gerçek yumurta değil bunlar.
Evet.
Filler. Eda Nur. Çok güzel değiller mi bunlar?
Çok tatlılar. Ay.
Ayıcıklar.
Evet.
Sabunlar, salyangoz sabunu, faydaları kayısı sabunu.
Anne. Anne bak. Anne bak çanta.
Evet, küçük bir çanta.
Evet.
Gel bakalım. Benim şunlar hoşuma gitti, üniteye koyabiliriz aslında alsak.
Anne bak.
Evet.
Bundan alak mı? Aa anne bak ayna.
Evet, ayna gördüm annem. Gel bakalım, gel bakalım.
Anne bak.
Dur önce biz bir gezelim.
Anne bak.
Dur. Sen ne aldın Eda Nur? Bakayım. Buradan ne aldın? Taç. Sen ne aldın?
Anne bak.
Kolye.
Kolye. Ben de bir kolye aldım. Şöyle göstereyim.
Anne.
Gösteremiyorum. Sen bileklik aldın.
Anne bun. Anne bun. Anne.
Tamam o zaman hadi gidiyoruz artık.
Anne bak bunların tipine.
Evet, onların tipine bak.
Bebekliğimden babam almıştı.
Evet.
Çok güzeller.
Hadi gidelim. Hadi anneciğim buradan bir çıkalım yoksa. Bakayım tacını tak da bakayım. Tacını tak bakayım. Evet, hadi gidelim. Gel.
Anne, anne.
Bak bak, balon ağacını gördün mü Eda Nur? Balon ağacına bak. Gördün mü balon ağacını? Nazar boncuklu balon ağacı. Gel.
Çok güzel.
Dur orada resmini çekeyim. Dur orada resmini çekeyim. Dur. Bana bak. Bana.
Anne.
Bana bakacaksın. Bana bakacaksın. Ezgi sen de geç. Bakın bana.
İbrahim abi.
İbrahim abin de geçsin. Geç abisi. Çekiyorum, çekiyorum. Çektim.